Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Hem mesela örnek olarak Hazreti Süleyman aleyhisselam tahtı Belkıs'ı, Yemen kraliçesi Belkıs'ın tahtını yanına celbetmek, yanına getirmek için vezirlerinden, yardımcılarından bir alimi ilmi celp dedi. Eşyayı bir yerden bir yere araçsız nakletme ilmine sahip, bilgisine sahip bir alim dedi. Gözünüzü açıp kapayıncaya kadar sizin yanınızda o tahtı hazır ederim. Olan hadise-i harikaya, olağanüstü olaya delalet eden şu ayet, gösteren delil olan şu ayet,
قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ
ila ahir. Sonuna kadar. Ama nezdinde kitaptan ilim olan bir zat da ben sen gözünü açıp kapamadan onu getirebilirim der demez Süleyman kraliçenin tahtının yanı başında hazır oluverdiğini görünce, Neml suresi 40. ayet, İşaret ediyor ki uzak mesafelerden eşyayı, varlıkları aynen veya sureten bizzat kendi olarak veya görüntü olarak ihzar etmek, getirmek mümkündür. Olabilir. Hem vakidir, olmuştur ki risaletiyle, peygamberliğiyle beraber saltanatla, yöneticilikle, hükümdarlıkla müşerref olan, şereflendirilen Hazreti Süleyman aleyhisselam hem masumiyetine, günahsızlığına hem de adaletine medar olmak, vesile olmak, sebep olmak için pek geniş olan aktar memleketine, ülkesinin her tarafına bizzat zahmetsiz, zorlanmadan muttali olmak, haberdar, bilgi sahibi olmak ve raiyetinin, halkının ahvalini, hallerini, durumlarını, vaziyetlerini görmek ve dertlerini işitmek bir mucize suretinde, bir mucize şeklinde Cenab-ı Hak ihsan etmiştir. Bu özelliği bağışlamıştır, ona vermiştir. Demek Cenab-ı Hakk'a, Yüce Allah'a itimat edip, güvenip, Süleyman Aleyhisselam'ın lisanı ismetiyle, günahsız diliyle istediği gibi, o da lisanı istidadıyla, yetenek, kapasite ve kabiliyet diliyle Cenab-ı Hak'tan, Yüce Allah'tan istese ve kavanini adetine, adetinin kanunlarına, tabiata ve varlıklara koyduğu yaratılış kurallarına ve inayetine, yardımına tevfiki hareket etse, uygun davransa, ona dünya bir şehir hükmüne geçebilir. Dünya bir şehir gibi olabilir. Demek taht-ı Belkıs, Belkıs'ın tahtı Yemen'deyken Şam'da aynıyla, tıpkı kendisi olarak veyahut suretiyle veya görüntüsüyle hazır olmuştur, bulunmuştur, gelmiştir, görülmüştür. Elbette taht etrafındaki adamların suretleri, görüntüleriyle beraber sesleri de işitilmiştir. İşte uzak mesafede, çok uzak bir yerde celbi surete ve savta, görüntülerin, şekillerin ve seslerin getirilmesine, nakledilmesine haşmetli, parlak bir surette şekilde işaret ediyor ve manen, manevi olarak, mana bakımından diyor: Ey ehli saltanat, ey yöneticiler, adaleti tamme yapmak isterseniz, tam, kusursuz, eksiksiz adalet gerçekleştirmek isterseniz, Süleyman Vari, Süleyman aleyhisselam gibi ruh-i zemini, yeryüzünü etrafıyla görmeye ve anlamaya çalışınız. Çünkü bir hakim-i adalet pişe, adaletli bir hükümdar, adaletli bir yönetici, bir padişah-ı raiyetperver, halkını seven, halkına düşkün bir padişah, aktar memleketine, ülkesinin her tarafına her istediği vakit muttali olmak, haberdar olmak, bilgi sahibi olmak derecesine çıkmakla mesuliyet-i maneviyeden, manevi sorumluluktan kurtulur veya tam adalet yapabilir. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan-ı remziyle, kapalı işaret diliyle manen, manevi olarak diyor ki: Ey Beni Adem, ey Adem oğulları, ey insanlar! Bir abdime, bir kuluma geniş bir mülk, geniş bir ülke ve o geniş mülkünde, o geniş ülkesinde adaleti tamme, tam mükemmel bir adalet yapmak için ahval ve vukuat-ı zemine, hallere, durumlara ve yeryüzündeki olaylara bizzat ıttıla veriyorum. Haberdar olma, bilgi sahibi olma özelliği veriyorum. Ve madem her bir insana fıtraten, yaratılışça zemine, yeryüzüne bir halife olmak, Allah'ın emir ve kurallarını dünyada uygulama görevlisi olmak kabiliyetini vermişim, yeteneğini vermişim. Elbette o kabiliyete, o yeteneğe göre ruh-i zemini, yeryüzünü görecek ve bakacak, anlayacak, istidadını, yeteneklerini dahi vermesini hikmetim iktiza ettiğinden, gözettiğim gaye ve fayda gerektirdiğinden vermişim. Şahsen, kişisel olarak, birey olarak o noktaya yetişemezse de, ulaşamazsa da nev'an, tür olarak, insanlık olarak yetişebilir, ulaşabilir. Yani varlıkları vasıtasız, araçsız uzak mesafelere nakledebilir. Maddeten, fiziki olarak erişemezse, ulaşamazsa da ehli velayet misüllü, veliler, Allah dostları gibi manen, manevi olarak erişebilir, ulaşabilir. Öyleyse şu azim nimetten, şu büyük nimetten istifade edebilirsiniz. Faydalanabilir, yararlanabilirsiniz. Haydi göreyim sizi. Ey insanlar, vazife-i ubudiyetinizi, kulluk görevinizi unutmamak şartıyla öyle çalışınız ki, ruh-i zemini, yeryüzünü, her tarafı her birinize görülen ve her köşesindeki sesleri size işittiren bir bahçeye çeviriniz.
هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا ف۪ي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ.
Yeryüzünü size hizmete hazır, uysal bir binek gibi kılan da O. Haydi öyleyse siz de onun omuzlarında, yeryüzünün omuzlarında rahatça dolaşın. Onun takdir ettiği rızıklardan yiyin, istifade edin, yararlanın. Ama ölümden sonra dirilip onun huzuruna çıkacağınızı da bilin. Mülk Suresi 15. ayetteki Ferman-ı Rahmani'yi dinleyiniz. Rahman olan, sonsuz merhamet sahibi Allah'ın emir ve buyruğunu dinleyiniz. İşte beşerin, insanın, insanlığın nazik sanatlarından, ince sanatlarından olan celb-i suret ve savtların, seslerin ve görüntülerin nakledilmesinin çok ilerisindeki nihayet hududunu, en son sınırlarını şu ayet remzen kapalı bir işaret şeklinde gösteriyor ve teşviki, isteklendirmeyi, imrendirmeyi, şevke getirmeyi işmam ediyor, hissettiriyor.